Basın emekçileri, çok anlamlı bir gecede beraber olduk Nermin Hanım vasıtasıyla. Ben tüm insanlığa hayırlara vesile olması dileğiyle hepinizin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Değerli dostlarım, seçim sürecine girdik ama tuhaf bir şekilde girdik. Bugünkü siyasi iktidar özellikle seçimlerde işimizi zorlaştırmak için ellerinden gelen her türlü manevrayı yapıyorlar. Düşünün, seçime herhalde bir yirmi yedi gün mü kaldı? Yanlış hesaplamadıysam. Seçmen listelerini, kesinleşmiş seçmen listelerini ancak Cuma günü genel merkezimiz vasıtasıyla temin edebildik. Ve hayretle baktık ki çoğu Türk isminden oluşan Suriyeli vatandaşlarımız hangi ölçüte göre Türk vatandaşı yapıl-, yapılmışsa seçmen listelerinde yerini almış. Yani siyasi iktidar eşit olmayan şartlarda bizimle bir yarışa girdi. Konteyner kentleri görüyorsunuz. Siyasi iktidarın kriz masalarında yönettiği, e, dışarıdan gelen vali ve kaymakamlarla yönettiği ve tamamen bize hiç olanak sağlamadığı şartlarda seçime gidiyoruz. Bahar diyoruz çünkü şunu biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gördük ve
Biliyorsunuz, başkanım da söylemiş olduğu gibi seçime çok az bir süre kaldı. Bizler ilçe örgütleri olarak zaten yaklaşık iki yıldan beri yarın seçim olacakmış gibi tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Hem teknik açıdan tamamladık hem de sürekli tabandaydık, gezdik, çalıştık ve çalışmaya devam edeceğiz. Nermin Vekilimin yarattığı sinerji e, konusunda Yusuf Başkanıma katılıyorum. İnanıyorum ki biz Hatay'da beş çıkaracağız. Listemiz güzel, örgütten gelen isimler var. Bu çok önemli. Halkın içinde gezen, tabanda, sürekli tabanla halkla iç içe çalışan isimler var. Bunlar çok önemli. Sözü çok fazla uzatmayacağım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Gecenin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Büyük bir iftar sofrası olmadı. Gönül isterdi ki altı Şubat depremi olmasaydı, on bir ilimizi yıkan bu dram olmasaydı da çok daha güzel bir sofrada, ama bunun da maneviyatı, bunun bu dayanışması ve birbirimize olan bu sıcaklık ve güzellikle bakmamızın bu sıcaklığını ben kendim en kalbi duygularımla hissediyorum. Bugün burada şunu söylemeden edemem. Kıymetli kardeşim, oğlum, çocuğum dediğim Burak Milli, sevgili Neşet abi Neşet Alkan, sevgili Ee, Haluk Arlı ve Figen Arlı abla ve abi diyorum. Mekanları cennet olsun. Allah binlerce kere rahmet eylesin diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Ve e, birçok arkadaşım da e, bazı rahatsızlıklar geçirdiler ve şu anda hastanede tedavi olan Akın arkadaşıma geçmiş olsun diliyorum ve acil şifalar diliyorum. Evet, kötü bir dönem, kötü bir ızdırabı yaşadık ama e, medeniyetlerin beşiği olan tüm tarihin bu bölgede, bu coğrafyada oluşmasına imkan veren bu topraklarda bu travmanın altı Şubat'ta yaşadığımız bu enkazın ortadan kaldırılması için Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayları olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçe örgütleri olarak, aynı zamanda Millet İttifakı'nın partileri olarak, Millet İttifakı olarak tüm bu yaşanan dramı, bu mücadeleyi sonuna kadar götürüp bu iktidarı değiştireceğimize inancımız tam ve bunda hiçbir şüphe duymuyoruz. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey insanların, toplumun huzuru ve refahı için ekonomik, sosyal ve toplumsal olarak refah düzeyinin biraz daha yükselmesi ve demokrasinin, adaletin toplumun tüm katmanlarında ve devletin tüm kurumlarında bu hiyerarşide artık ilkesel olarak, kurumsal olarak yapılaşmasına tek bir vücut olarak imkan sağlayabilmek ve tüm hepimizin huzuru açısından tercihlerimizi Millet İttifakı'nın iktidarında on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde bu toplumu daha müreffeh bir noktaya çıkarmak içindir. Ben e, hepinize katılımınızdan dolayı Sayın iki ilçe başkanımın çok kıymetli sözlerine e, canı gönülden teşekkür ediyorum. Hep birlikte bu mücadele kazanılacak. Sahada kazanacağız, sandıkta kazanacağız, tüm Türkiye'de kazanacağız. Gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza ve tüm ilçe örgütüme hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.